Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Kralı. Arkadaşlar Krallar Zirveyi ki Tılsım Kralı son kraldır arkadaşlar. Parayı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi tahtımızı bir bahçeye kurmuşuz ve bahçede ne kadar üzüm salkımı varsa hepsini üzerimize mıknatıs gibi çekmişiz ki bir elimizde asa, bir elimizde tılsım. Şöyle söyleyeyim, maddi olarak tüm sorunlarımızı çözeceğiz. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Parayı ciddi anlamda sonuna kadar kazanacağız. Borçlarımız varsa ödeyeceğiz. Geçmişte yaptığımız işlerimiz varsa karşılığını sonuna kadar alacağız. Üretkenliğimiz artacak. Yatırımlarımızın karşılığını alacağız. Parayla ilgili tüm sorunları hayatımızdan çıkartacağız. Bu yüzden Tılsım Kralı diyor ki siz parayı dert etmeyin. Parayı düşünmeyin. Siz maneviyata yönelin. Duygusal hayatınızdaki sorunları çözün. Manevi gücünüzü kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Ailenizle vakit geçirin. Kırdığınız insanlar varsa bunların gönlünü alın. Yani duygusal hayatınıza yönelmeniz gerektiğini söylüyor Tılsım Kralı bize. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Maddi durumu iyi bir arkadaş olacak ve gerek eşinizin gerek partnerinizin maddi sıkıntıları varsa da ve bu da ilişkinize yansıyorsa bunların da düzeleceğini söylüyor kartımız bize. İnşallah hep böyle <laughs> gider. Kılıç dörtlüsü, şu an için konuşuyorum. Bazı sorunlarımız var. Bunlar hala düzelmedi. Var olan problemlerimiz var. Bunlar hala düzelmedi. Bu yüzden hayatımızı biraz bekleyişe almış durumdayız ki merak etmeyin, hepsi çözülecek. Yapmamız gereken kartta durduğumuz gibi dinlenmek, hem ruhen hem fiziken, çünkü çok hızlı bir haftaya giriş yapacağız arkadaşlar. Ruhen ve fiziken dinlenmemiz gerekiyor. Aksi takdirde sorunlarımız da dinlenmeden mücadele etmeye devam edersek gerileme ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Bu yüzden duruyoruz, düşünüyoruz, sakinleşiyoruz, etrafımıza çok iyi bakıyoruz, olayları nasıl çözebilirim diye çok iyi düşünüyoruz ve öyle adım atıyoruz. Olaylara öyle yaklaşıyoruz. İlişkilerinizde de yapmanız gereken bu arkadaşlar, defansta kalmak, ilişkilerinize karşı yumuşak, anlayışlı davranmak bize fayda sağlayacaktır. Bu yüzden ilişkilerimize karşı da atak yapmamız değil, sorunları yapıcı ve çözücü olmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize.
Değnek yedilisi. Bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi savunuyoruz ki görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayacağız ve mücadele etmek zorunda kalacağımızı söylüyor kartımız bize. Bizim de yapmamız gereken en önemli şey bu. Ne olursa olsun görüş ve inançlarımızın yıkılmasına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Bize uzanan değnekleri geri yollamak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Özellikle ilişkimize ekstra sahip çıkıyoruz. Çünkü gerek aşk hayatımıza gerek iş hayatımıza çomak sokmak isteyen insanlar var. Bunlara aman vermiyoruz. İlişkimizde partnerimizle aramıza girmek ya da partnerimize göz koymuş birileri olabilir. Bu yüzden ilişkilerimize ekstra sahip çıkmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Evet, çok güzel bir haftaya giriş yapabiliriz belki ama inişler çıkışlar olduğunda göz ardı etmeyin. Bu yüzden tedbiri elden bırakmayın. Yapmamız gereken en önemli noktalar bunlar. Görüş ve inançlarımızın yıkılmasına özellikle izin vermemek. Değnek dokuzlusu. Dikkatliyiz, tutumluyuz, kendi gücümüzle ayakta duruyoruz ama tekrar tekrar mücadeleler bizi bekliyor. Bu yüzden bir kere savuşturduk diye hemen molaya dönmüyoruz arkadaşlar ki ruhen ve fiziken neden dinlenmemiz gerektiğini iki kartımız bize açık ve net gösterdi. Zaten kartlara bakınca anlıyorsunuz. Dediğim gibi dikkatliyiz, tutumluyuz, kendi gücümüzle ayakta duruyoruz ama tekrar tekrar mücadeleler bizi bekliyor. Bu yüzden zeminimizi çok iyi seçmeli, sağlam olduğundan emin olmalı, sağlam bir şekilde üzerine basıp istikrarlı bir şekilde yolumuza devam etmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bir de asıl problemin içimizde tamamen çözülüp çözülmediğinden emin olmamız gerekiyor ki hem ruhen hem fiziken dinlenirken bunu da aydınlatalım, kendimize soralım. İçimizde çözemediğimiz hangi olaylar var, hangi sorunları kafamıza takıyoruz, neden odaklanamıyoruz, neden bir iş yaparken aklımız başka yere gidiyor, bunları kendimize sormalıyız. Bunlarla yüzleşmeli ve çözmemiz gerektiğini de söylüyor kartlarımız bize. Bu yüzden parayı düşünmeyin, siz duygusal ve manevi yönümüze yönelim arkadaşlar. Bu da bize fayda sağlayacaktır. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Azize kartımız siyahtan beyaza geçeceğimizi söylüyor ve arkadaki uğur böcekleri de çok ama çok şanslı bir dönemde olacağımızı işaret ediyor arkadaşlar. Günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söyler. Azize kartımız düzgün yaşam tarzımızda mutluluğu beraberinde getiriyor haliyle. Yeni heyecanlara karşı açığız ama aynı zamanda bunu tutkuluyoruz da, tutkularımızı da dengeliyoruz. Konuşamadım, pardon. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde de yaratıcılığımız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacağız. Çünkü ben de terazi burcuyum. Aynı zamanda ben de düşünüyorum. Bu yüzden bazen kekeliyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bir de karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğumuzu da çevremize göstermemiz gerektiğini söylüyor. En önemli noktada özellikle para konusunda içinizden gelen sese güvenmek. Aşk hayatımızda da ki şöyle söyleyeyim, Azize kartı gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır ki aşk hayatımızda da pasif bir süreci işaret ediyor bize. Özellikle partnerimizle aramızda sorunlar varsa yapmamız gereken tek şey ruhen ve fiziken dinlenmek, yani geriye çıkmak, pasif kalmak. Bizim çıkartacağımız bir kıvılcım geri dönüşü olmayan sorunlara neden olabilir. Bu yüzden pasif kalmamız gerekiyor. Şunu sakın unutmayın. Su akıp yolunu bulacak ve bizim istediğimiz gibi olacak her şey. Yeter ki müdahale etmeyelim arkadaşlar. Zamanın gelince göreceksiniz her şeyin istediğimiz gibi gittiğini. Bizim müdahale ettiğimizde de ters tepki yaratabiliriz. Bu yüzden pasif kalmamız gerektiğini söylüyor. Geri çekilmemiz ve beklememiz gerektiğini de söylüyor. Aşk hayatımızda Azize kartı. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere adım atacaksınız ve içinizden gelen sese, bilinçaltınıza güvenmeniz gerektiğini de söylüyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Gerçekten beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kupası sevgi adına verilmiş en güzel karttır. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız ve bu açacağımız sayfa sayesinde iç dünyamızdaki güzelliklerin farkına varacağız. Enerjimiz tekrardan yükseleceğiz. Daha mutlu, daha huzurlu olacağımızı söylüyor kartımız bize. Şimdi yeni bir sayfa açacağız. Geçmişe dönecek miyiz? Ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi, yeniliklere açık olmanız size daha fazla fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, kısmetiniz çok açık. Her konuda çok güzel tekliflerle karşı karşıya kalacaksınız ve duygusal hayatınızda sorunlarınızı tek tek çözmek için de çok güzel fırsatlar elinize geçecek. Yapmanız gereken tek şey sevgi adına verilen bu kartı çok iyi değerlendirmek. Özellikle aşk hayatınızda, evlilik hayatınızda bir bebek haberi alabilirsiniz. Hanenize her an bir tohum düşebilir. Ve partnerinizle yepyeni bir sayfa açıp daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı söylüyor kartımız bize. Yeter ki müdahale etmeyelim. Bazen bazı şöyle olur ya hayatımızda, her ne kadar bir şeyi çok istersek o o kadar bizden kaçar diye. İşte tam o dönemdeyiz arkadaşlar. Bırakalım her şeyin istediğimiz gibi gittiğini zaten tek tek göreceksiniz.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Kralı. Siz partneriniz ya da siz partneriniz hiç fark etmez. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Aşk hayatınızda yepyeni bir sürece giriyorsunuz ki zaten bunu da söylemiştim. Değnek Kralı da hayatınızda size sunulan fırsatları, olanakları elinizden geldiğince fazlasıyla yararlanmanız gerektiğini söyleyen karttır. Böyle düşünmeden plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama bize uzanan değnek çok. Hiç merak etmeyin, hepsini kırıyoruz ama daha planlı, daha programlı giderek ki değneklerde mücadeleyi ve bizde kralı çıktı. Yani mücadelelerimizde de zirveye çıkacağız. Ama bundan sonrası için nerede, ne zaman, nasıl adım atarım diye çok iyi gözlemlememiz gerektiğini de söylüyor değnek kralı. Bir de kendi menfaat ve çıkarlarımız için en yakınımızdaki insanları ezip geçmemiz gerekiyorsa ezip geçelim arkadaşlar. Hem toleransımız çok büyük hem de biz özünde iyi insanlarız ki düşmanlarımız kendi safımızda. Biz bu çevremizdeki insanların üstlerine bastığımızda kendi menfaatlerimiz için dostlarımız, gerçek dostlarımız sağlam duracak. Diğerleri mırıldanmaya başlayacak. Böylelikle kim dost, kim düşman, kim bize çomak uzatıyor, bunlar tek tek ortaya çıkacak arkadaşlar. Ki bu uzanan değnekler yakın çevremizden de anlamı olduğuna geliyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Şövalyesi. Rüzgara karşı elimizde kılıcımız, dört nala gidiyoruz arkadaşlar. Ama bunu yaparken en önemlisi asıl problemin içimizde çözülüp çözülmediğinden emin olmamız gerekiyor ki hızlı adımlar atacağız. Hızlı adım atacağız diye de yanlış adım atmaktan kaçınacağız ki bu da bize çok fayda sağlayacaktır. Asıl problemi içimizde çözüp çözmemek. Beklediğiniz haberler varsa size koşa koşa geliyor. Özellikle bir yerden haber bekliyorsanız, bir iş yerinden başvurduysanız, bir yerden haber bekliyorsanız hiç ummadığınız anda kucağınızda olumlu bir şekilde düşecektir bu haber. Ama aynı şekilde mücadelelerimizle, savaşımızla yüzleşmemiz gereken ne varsa hepsiyle de yüzleşmemiz, mücadele etmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yani pes etmek yok, geri dönmek yok, vazgeçmek yok. Mücadelelerimizle dört nala devam etmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ama bunun öncesinde çok iyi dinlenmemiz de şart. Evet terazi burcu arkadaşlarım, kekeledim biraz. Ben de çok düşündüm çünkü bu hafta <laughs> neler olacak diye terazi olarak hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.